Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğal afetler demeyelim de. Her neyse. Felaket ne desem bilemedim. Felaketlerden kurtulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne bileyim, meteor taşı düşmedir, volkandır, koronadır. Umarım bu arada koronaya yakalanmamışsınızdır korona salgını varken. Zaten günümüzde şu an korona bitti. Covid bitti. Yani bitmedi de tam. Allah. Şimdi hasar yemeyi unutuyorduk, unuttum. Kasırga mı gelecek, hortum mu gelecek, kış mı gelecek, ne gelecek? Allah. İyi. Arkadaşlar eğer bu videoya 20 like gelirse Robux'lu karakterle oynamaya devam edebilirim. Bu arada önceki videoya kaç like attığınızı göremedim. Çünkü ben o videoyu yaptıktan hemen sonra bu videoyu çekiyorum. Çekmemin sebebi de arkadaşlar sizin videolarınızı yarın geciktirmemek. Örneğin bu akşam belki bunu yüklerim. Allah! Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Düşmeyecektik. İnsan kulesi yaptık arkadaşlar. En tepede ben olacağım. Ben YouTuber'ım. Lan ben YouTuber'ım. Ben tepede olacağım. Allah! Arkadaşlar dedim. Canım çok azdı, öldüm. Herkesin canı çok da ölmediler. Ben öldüm arkadaşlar. Siz siz olun. Sakın bu oyuna düştüğünüzde yukarıdan düşmeyin. Yalvarıyorum, yukarıdan düşmeyin. Bir kişi mi hayatta kaldı? Adam gerçekten pro. Bütün haritayı sel su kapladı. Adam hayatta kaldı. Adam pro. Başka bir şey denmez. Bu arada arkadaşlar benim kardeşim vardı da o gelemiyor videolara. Her neyse. Bir gün bir videoma gelecek arkadaşlar, söyleyeyim. Arkadaşlar bunda kesinlikle yine su yükseliyor ya da bir şey gelecek. Bunda ne olur olmaz. Arkadaşlar şimdi size benim bir komik hikayemi anlatayım mı? Ben şimdi tekrar böyle Roblox oynuyorum. Felaket oyununa yine girdim. Bu sefer de dedim ki yukarıdan atlayınca hani hasar yiyoruz ya. Atlayana 10.000 Robux dedim. Çocuk atladı. Ver yazdı. Ben de şaka yazdım. Oyunu kazanmasına son 5 saniye kala kaybettirdim adama.
Robux kazanmasına son 5 saniye vardı, kaybettirdim. Ay Robux kazanmasına dedim. Oyunu kazanmasına son 5 saniye vardı. Onu kaybettirdim. Arkadaşlar run. Ben bunu biliyorum. Kaç kaç kızım. İnme. Allah! Hocam ama ya. Arkadaşlar yüksekten düşerek öldük. Bu arada arkadaşlar yorum atın. Yorum atmayı da unutmayın ha. Yorum atın da oynamamı istediğiniz Roblox'ta bir oyun varsa söyleyin, onu oynayayım arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar Roblox oynamamı istediğiniz bir oyun varsa söyleyin, onu yapayım. O video onu yapayım. Şu an bu çocukların hiçbiri benim YouTuber olduğumu bilmiyor. Çünkü kanalı yeni açtım. Aslında kanalı bugün açıp bugün videoyu yükledim. Bugün aslında benim ilk attığım şu Goal King simülatöründen sonra hemen çekiyorum arkadaşlar bu video. Size yarın gelmiş olacak. Arkadaşlar bakın şimdi şu çocuk çatıda nasıl hayatta kaldı? Arkadaşlar ben yüksekten düşerek öldüm. Böyle bir mantık mı var ya? Merdiveni tutacaktım. Merdiveni tutamıyorsunuz. Herkes yaşıyor ya. Allah. Arkadaşlar yeni Survivor başlarsa ben böyle gideceğimden dolayı öldüm sayılacak. Başlamadı ha. Her neyse arkadaşlar devam edelim. İlk el öldüm saymayın. Yüksekte. Bir hayatta kalma, bir ölme. Arkadaşlar intihar etmeyin. Happy Home mi? Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Herkes bacanın olduğu yere. Herkes baca varsa bu evde. Baca diyorum ya. Kış olacak. Bu evde kış olursa öldük. Kimse hayatta kalamaz. Ben kaydırak varmış, gidelim mi? Bakalım yüksekliğine bir. Arkadaşlar buradan atlarsam ölürüm. Bilmiyorum ki. Allah. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar şu kadar mesafeden bile hasar yemiyoruz. Ama bakın şimdi size saçmalığı göstereyim mi? O kattan atlasaydım eğer böyle pencereye çıkıp hasar yiyecektim. Fire Cape. Yani Arkadaşlar, Allah'tan taktiğerliğe gideyim dedim. Ev yanıyor. Arkadaşlar taktiğerliğe gideyim. Kız tek başına dedim. Kız beni kurtardı lan. Atlayın lan. Atla. Ay, aa. Arkadaşlar diske girip içine gireyim mi binanın? Allah, sorgulamayın binayı. Bina binalıktan çıkarttılar. Vay be. Binanın içinde kalan kişiler ölüyor. Örneğin şu kız. Bina tek tek gidiyor. Çatısına çıkan belki yaşar mı? Dur bakayım. Yaşamaz. Çatısına çıkan da yaşamaz. Bu evde tek yaşayabilecek tek bir yer var. Evde yaşanmaz. Arkadaşlar bakın. Bunda da ev kuşunuzun olmama. Ev kuşu olmayın. Sakın ev kuşu olmayın. Gördünüz mü? Ev kuşu olursanız ev yanıyor. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar espri yapmayı bir o kadar da iyi yokum. Save it day. Ne yaptım ben ya? Red Apple. Benim Robux'um mu var Allah aşkına? Kırmızı elma için mi? Arkadaşlar yıldırım çarpar. Ben en son bunu oynadığımda yıldırım çarptı. Herkes aşağı inmek zorunda kaldı ya. Ben manyak gibi çıktım en üste. Hayır hayır, ben bunu en son oynadığımda meteor taşı çarpmıştı. Şimdi hatırladım. Ben bunu en son oynadığımda meteor taşı çarpmıştı. Valla o sıra nasıl video çekeceğimi bilmiyordum. Öğrendim işte bugün. Bugün çekiyorum. Depremmiş. Deprem. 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 Bismillah, aşağıya gidiş kapım kapanmış. Hem de buldum. Aralık buldum arkadaşlar. O aralıktan. Oh, nasıl da aralık açtım ya. Allah, kaç kenara. Aç şurayı beni. Hop. Allah. Allah. Hocam. Arkadaşlar siz olun. Deprem olduğu zaman tatbikat yapın.
Metre vardı ya.
Allah. Harbi deprem çok zarar. Arkadaşlar size gösteriyorum. Deprem günümüzde çok can falan alıyor. Deprem günümüzde çok hasar alıyor arkadaşlar. Çok insan öldürüyor deprem günümüzde. Deprem günümüzde çok hasar veriyor. Yani bakar mısınız şu şeye? Ne kadar çok hasar verdi şu. Allah, camı iteceğim. Cam beni itmesin. Binanın en üstüne çıkıyorduk bir de arkadaş. Bina işte görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer o binanın üstünde kalsaydık, eğer orada kalsaydık üstümüze düşerdi.
Kim var Roblox'ta kim?
Arkadaşlar ve Pro Mekan 2 bir daha kazanıyor. Önceki videolarda ismimi gösterdim zaten. Önceki videolar demeyeyim. Önceki videoda. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ark Park. Yine Arka Park geldi. Arkadaşlar bu sefer en üstte duracağım. Hiç hasar vermeyeceğim kendime. Yalnız korona gelirse hepimiz öleceğiz. O yüzden ben alt meteor taşı da gelirse ölebiliriz. Havadan bir şey yağacak. Hava kapalıyor. Birimiz korona olmayacak. Ben YouTuber'ım. Hepinizin üstünde yerim var. <laughs> Arkadaşlar siz siz olun. YouTuber olursanız kimseye hava atmayın. Bunlar beni duyamadığı için öyle dedim. Allah. Allah, çatı düştü lan. Aa, verin lan bana der. Ben YouTuber'ım, vermem lan. Bizimki 9 aboneye de video öğretiyorum. Video gösteriyorum. Benim ölmemem lazım. Aferin. Beni öldür. Arkadaşlar şu altında Max Cake inşallah kazanır. Çünkü ben YouTuber'ım dedim ve beni kafasının üstüne aldı. Ve bir şey de yapmıyor. Beni buraya yapıştırdı. Lan ne yapıyorsun? Lan benim YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım arkadaş. Ben YouTuber'ım. Allah! Arkadaşlar ben galiba bu felakette öldüm.
Arkadaşlar, şu an tek hayatta kalabileceğiniz bir nokta var. O da benim durduğum ve Lucky Sophia'nın ve Mike'ın bile durabildiği nokta. Ama Mike de ölecek galiba. Of. Ana, Nub'un elinde kılıç mı vardı? Kılıç nereden düştü arkadaşlar? Arkadaşlar unuttuğum tek bir yerler var. Ağaçlar. Pro mekan nerede? Ha, pro mekanı koymuşlar. Çünkü ben bir daha kazandım. Arkadaşlar bu arada ceket nasıl, yakışmış mı? Herkesin havalı skin'i varken tek skin benim mi böyle? Arkadaşlar tepeye çıkın. Ben bunu en ortada duracağım ki arkadaşlar, eğer meteor taşı mı geldi alta kaçacağım. Sel mi geliyor? Yukarı kaçmak için yanlardan atlayacağım. Yanlardan birine gireceğim. Ama tabii düşüp düşüp ölmezsem. Şuradan düştüm, ne kadar can gitti. Arkadaşlar ben böyle öleceğim. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar ölürsem ben felaket olmadan. Meteor shower mı? Demek ki bu yüzden aşağı düşüp düşüp duruyorum. Meteor gelecekmiş. Arkadaşlar çaktırmayın, bunun da altı var. En altı kat. Bakın şimdi buradan demek ki buraya meteor taşı düştü. Arkadaşlar bakın şimdi riske bakın. Manyak mıyım ben? İçeri gir lan. Çıkma. İn in in. Arkadaşlar acaba bu felakette kalacak mıyım hayatta? Canım çok az. Kafama bir tane meteor taşı gelse tahtalı köyü boyluyor. Ve gittikçe patlamaya da başladı bura. Bir dakika, yandaki kule sağlamsa oraya kaçacağım. Bismillah.
Yandaki yerin sadece alt katmanını açamıyoruz. Abi aç şu katmanı. Aç şunu. Bir dakika. Arkadaşlar kafamda sarı bir şey mi vardı? Kafamın üstünde sarı bir şey mi vardı? Bana mı öyle geldi? Siz oraya videoyu durdurup bir daha bakar mısınız? Ben de bakacağım da. Kafamda sarı sanki meteor taşı mı iniyordu? Arkadaşlar benim canım yenilenmiyor. Bu candan kaldım oynuyorum. Arkadaşlar ben bu candan kaldım. Arkadaşlar ben Luna Park'ta her şeyden korkuyorum. Şeyden bile, bundan bile korkuyorum. Bu birazdan yukarı çıkar ha. Söylemedi söylemedi demeyin. Allah ben ineceğim abi. Abi ellerimi tutun ha. Abi ben ineceğim. Don't stay in the high sea please. Arkadaşlar harika saklanıyorum. Yıldırım beni bulamaz. Yıldırım buraya çakarsa Allah rahmet eyler arkadaşlar. Canım şurada. Ve canım da yenilenmiyor. 3 eldir aynı candayım. Arkadaşlar kafama yıldırım çarparsa Allah rahmet eyler. Lan ödüm patlıyor. Tek buraya gelmedi. Şimdi birazdan buraya çarpacak. Gelmedi gelmedi dediğimiz yere gelecek. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Arkadaşlar kan dolayı iyi ki bilmemişim. Ben dayanamıyorum. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Çocuk bile IQ, çocuk IQ'suz galiba. Lan ben kaçıyorum. Çatımız gitti lan. Çatıyı patlattılar. Ben kaçıyorum. Çatısı olabilir. Kafamı çatıya soktum sonunda. Arkadaşlar oyuna kaç saniyede kaldığını bilemiyorum. Oyunun bitmesine kaç saniye kaldığını da bilmiyorsunuz. Ödünüz oradan da kopuyor bir.
Atayım mı lan seni? Tek bacak durmuşum da. Arkadaşlar ben atlasam mı ya? Bu candan hayatta kalmam imkansız arkadaş. Arkadaşlar ben bu candan nasıl hayatta kalmayı planlıyorum? Kalacağım lan. Adamsan bu canla kalacağım. Adamsam bu canla kalacağım. Ama bu el. Sonraki gittikçe eller güçleniyor çünkü. Bu el. Arkadaşlar çıktınız mı inemiyorsunuz ya. O biraz kötü olmuş. Çıktım mı inemiyorum. Bir tık falan yapmalıydı. Örneğin bakın. Ben bundan inmem lazım. Allah! Kendimi saklamam lazım bir yere. Arkadaşlar acaba şu ışık sayılır mı? Galiba burada AFK olarak beklesem oyunu kazanırım. Mini minnacık canlan bu oyunu kazanırsam arkadaşlar proyum. Şu cana bakar mısınız? Masumdan da küçük can. Normalde bakın. Can bu kadar. Benim canım şu kadar. Masumdan da küçük. Allah, kendimi saklayamıyorum. Kendimi saklamam lazım. Yoksa öleceğim. Nereye koysam? Ha, buraya. Arkadaşlar bence burası uygun. Arkadaşlar ölemem. Burası uygun. Mini minnacık canım var. Ve hayatta kalma challenge yapıyorum. Arkadaşlar direkt intihar ediyorum. Bu kadar canlan bir el daha dayanamam. En küçük düşmemde bile ölüyorum artık. Yani tekte öldüm burada. Of, canım fullenmezse döverim.
4 eldir dayanıyorum. Mini minnacık canla dayanmak nedir? Hadi oğlum belki. Bak şu çocuk da benim gibi mini minnacık canla dayanmaya çalışıyor. Çocuğum sakın öyle bir çılgınlığa kapılma. Mini minnacık can nedir sen biliyor musun? Mini mini minnacık bir şey. Arkadaşlar ben bunun da sel geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar hadi lan. Cesarete girelim mi? Tsunami'ymiş. Girmeyek. Arkadaşlar tsunami geldi. Cesarete girelim. Allah'tan cesarete girelim mi dememişim. Aslında dedim de çok dermedim. Alt dolaplar güvensiz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çocuğum benim kafanızın yerinde üstüm var aslında. Allah ölüm sesi geldi. Yürü yürü yürü, bir yeri kap. Arkadaşlar şu an hem zıplama tuşu hem de ilerleme tuşuna aynı anda basıyorum. Ne oldu la? Ne oldu? Silip süpüremedin. Silip süpüremedin. Arkadaşlar şimdi ben korkuyorum. Buna şimdi babası gelir falan. Ne dedin lan sen benim oğluma falan der. No abicim, benim kafanın üstüne atsana. Bir dakika. Noob adam. Gelsene be. Çocuk bir gel. Çocuğum bir gel. Sağ ol çocuk. Ben senin üstüne çıkmam lazım. Buna yetişebilirim. Hop. Arkadaşlar bir tsunami daha gelirse. Ve bu eli de kazanıyorum. Bir tıkım can gitmiş. O da bence şeyden dolayı. Oradan şeye düştüm ya. Yere. Allah ödüm patladı, suyu görüyorum. Merdivenmiş meğersem. Laken Park. Ya arkadaşlar. Yemin şu rokete hiçbir zaman binemedim. Şu rokete koşacağım. Ateşleme. Ateşlemeyin. Ateşlemeyin. O rokete binen hayatta kalıyor arkadaş. Örneğin bir kere volkan patlaması oldu. O rokete binenler kurtuldu. Allah!
Çıkın yukarı. Çık. Strong da geldi. Binenler hayatta kaldı, binemeyenler öldü. Arkadaşlar şu mini minnacık canla bu eli kazanamam. Bir de açıktaysak. Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce şu binadaydım. Benim indiğim her şey uğursuz. Sırf takdirle de çocuk yalnız diye gittim yanına. Sakınladım o çocukla dedim. Birikintiler, tuğlalar yanarak yok olacak dedi binada. Ve binalar yok oldu ve kazandım. Yani ben az çok manyağım. Yani bu canlan bu eli kazanırsam şansımdan. Çünkü haritada bir şey kalmadı. Arkadaşlar 3 kişi kalmışız. Benim can yok. Birinin canı orta. Arkadaşlar direkt intihar. Ay öyle. Bir dakika doğuyorum. Doğacağım. Ark Park yine mi? Arkadaşlar böyle sürekli aynı şeyler geliyor söyleyeyim. Ama felaketleri farklı oluyor. Örneğin bu sefer buna böyle yanardağ gelen de oldu. Asit yağmuru da geldi. Meteor geldi. Herkes ne olur olmaz diye yukarı çıkar. Eğer bir şey olursa direkt Noob'un kafasına atlıyoruz. Noob abimiz. Noob adamımızın kafasına atlıyoruz. Aa, arkadaşlar Nutva Vahın kişi kendi abisinin yanına mı gidiyor? Babanın mı? Nutvahan o senin baban mı? Arkadaşlar acaba o onun babası mıydı? Yine aynı. Şeyde hayatta kal falan. Burada kalırsanız hayatta kalacağız.
Hatta bu sefer üstüme koruma da aldım. Kendim koruma olarak alıyorum. Arkadaşlar valla arkamdan gelmiyor. Önden geliyor. Böyle geldiği için benim merdiven tarafından yok olacak. Şimdi dinmeye başladı azıcık. Çünkü tam havadan geliyor. Allah! Çocuk sen beni ittin mi? Evet arkadaşlar, gördük. Her neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye. Bye bye dedim. Bye bye.